5 Kasım 2038 Sibirler mağazasındayız ve modelimiz neymiş? Non sistem. Bu karakterimiz galiba şeydi değil mi? Adını Kara olarak koyuyorlar.
This is the top of the range household It cooks 10,000 different dishes,
En iyisi olsun. Ne bakın?
Come on, Zoe, let's go.
speaks 200 languages and dialects, and handles the kids' homework from elementary school. Good afternoon.
Evet.
Honey, it looks amazing. This is exactly what we need.
Amazing model.
How much did you say?
Sibirler mağazasındayız.
At the moment, promotion on this entire range.
Şu adam alacak bizi ya. Sana bakın, gel lan buraya.
$7,999 with a 48 months interest-free credit. And it comes with a 2-year warranty for parts and labor. Painting, plumbing, gardening, repairs. At night, an excellent choice, sir.
I'll take it.
Ha.
If you'll just follow me.
Ha, ilgilenen birisi geldi o adamı.
How much is
But it has many other functions.
Hadi.
And we're good.
Hadi.
Can I go pick it up?
I don't like this guy.
Yeah, right back There it is. It was a bit difficult getting it back in working order.
Çalışıyor gidiyoruz.
It was really messed up. What'd you say happened to it again?
<clears throat> The car hit it. Stupid accident.
Ah, I see. Anyway, it's as good as new now, except that we had to reset it, meaning we had to wipe its memory. I hope you don't mind.
That'll be fine.
Okay. Did you give it a name?
Ona bir Kızını koyduk.
My daughter did.
Kara.
AX400, register your name.
Kara.
Kara.
My name is Kara.
My. Bölüm bölüm fazla şey değil. Sonlara doğru bir şey olacak. Ne olacak? Ne olabilir? Sizce? Sizce? Bakalım ya kaç ayda bitireceğiz. Teke teke yani teke teke çekmeyi tercih ettim. Kendi seçimlerimi yapıyorum filan. Göreceğiz. Bir diğer YouTube kanalında şey yapmıştık. Ne yapmıştık? Saldırgandık. Büyüşte yaptık, prostor yaptık, saldırdık daha doğrusu. Sonra barışçıl yaklaşmayı deneyeceğim. Barışçıl yaparsak ne olur? Ne edeceğiz?
Yine North'un gazına gelip saldırgan da olabilirim. Bilemiyorum. İşte o yollardan devam edeceğiz. Filan. Ya güzel gidiyor ya. Ama izleyenimiz yok, abonemiz yok, beğenmemiz yok. Hiçbir şeyimiz yok daha doğrusu. Olmasını isterdim. Ama olmayınca da olmuyor. İzlenmiyoruz. Hani şöyle bir köşeye kendimi koymak istedim. Onu da şeye göre ayarlayacağım. Eğer izlenmem artar, abonemiz çoğalır filan. Bir baktınız ekran kayıt şey yani videolu bir şekilde hem <laughs> hareketleri hem istediğiniz oyun varsa oyunlar oynayarak daha zevkli yerlerde daha zevkli şeyler yapacağız. Diğer hesabında bir tane oyun var. Onu yine oynayacağım. Ne olduğunu bilmiyorum ama oynayacağım işte. Bu karaktere geçti. Markus'a geçtik. Connor'dan. Tamam. O da olur. O da olur. Tamam, o da olur ya.
Would you like to go home now?
Hemen.
Yes, Rose.
Bu karakterimiz Markus.
Yes, I think that's enough.
Bir yaşlı bir şeye bakıyordu.
Here.
Yaşlı bir adama bakıyoruz.
Let me help.
İşte. Bir oğlu var. İşte şöyle ayarlayabilirsem güzel olacak da ayarlayamadık. Buna da hızlı yürüyüş yok. Böyle yürüyeceğiz artık.
Hey, water.
Yeşil. GPS'in şu tarafı biliyoruz yani. Onu kullandık yani bak. Şurada bir el ne var? Param yok sana verecek. Yani normal oynuyoruz. Herkes bir şey, gizli bir şeyler var diyor. Onu bulamıyorum mesela ben. Paints. Bayağı. Dollar Cents 1900'den 1990
Identification verified.
oynandı. İleride böyle bir şey olsa kimse şey yapamaz ki. Hele bazı ülkelerde yani gelse işsiz olanları daha yüksek.
Here is your order number 847. That will be $63.99. Please confirm payment.
Efe'de. Ve beyinden beyine aktıyor.
Payment confirmed. Transaction complete.
Hadi. Eve doğru git. Siz. Kayanın şeyini keseriz oradan. Bunu da keseriz. Bir şekilde halledeceğiz. Gün içinde ikisini de atabilirim ama. Öyle bir plan olabilir. Şimdi
Androids are stealing our jobs.
onlar yak.
We've got families to feed, and these androids are taking our place. Machines, ladies and gentlemen, are meant to serve us, not to replace us. 35% unemployment, millions out of work.
Haklılar ama %35'ten daha fazla oldu.
Customers are reminded that all androids must work in the designated section. Is arriving. We hope you enjoy your journey. Today's forecast is cloudy with showers.
Evet. Gidiyoruz bakalım. Yani ben çok orada çok konuşmayı sevmedim, hiç konuşmadım da. Abicim bir like, beğeni, abone olmayı unutmayalım. Bu da erken bitti. Görüşürüz.